Merhabalar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bilindiği üzere şu sıralar insanlığı yakıp kavuran Covid-19 virüsüyle mücadele kapsamında başta sağlık kuruluşları olmak üzere devletin pek çok kademesinde çok sayıda görevli canla başla çalışmaktadır. Hal böyle olunca hastanelerin ve sağlık çalışanlarının önemi bir kez daha gün yüzüne çıkmıştır. İşte bizler de bu vesileyle bu anlatımımızda Edirne 1484-1488 yıllarında yapılmış olan Sultan II. Bayezid Darüşşifası'nı konuşacağız. Osmanlı Devleti döneminde hastaneyi ifade için Darüşşifa, Darüssıhha, Şifahane ve Bimarhane kelimeleri kullanılmıştır. Selçuklular'da ise Darüşşifa'nın yanı sıra Darül Afiye isminin kullanıldığını görmekteyiz. Bugünkü Arap dünyasında ise hastanenin karşılığı olarak müsteşfa, Farsça'da ise bimaristan kelimeleri kullanılmaktadır. Osmanlı şifaneleri arasında ise en görkemlisi şüphesiz Edirne'deki Sultan II. Bayezid Külliyesi Şifanesidir. Darüşşifa, az personel ile çok hizmet vermeyi amaçlayan merkezi bir hastane olması ve bu alandaki ihtiyaçlarının ayrıntılı bir şekilde düşünülerek planlanmış olması açısından dünyada ilktir ve benzerleri ise batıda ancak 200 yıl sonra yapılmaya başlanmıştır. Bu özellikleriyle Darüşşifaları dönemimizin şehir hastanelerine benzetmemiz mümkündür. Sultan II. Bayezid Külliyesi dönemin en görkemli sağlık, sosyal, eğitim ve dini kurumlarından birisidir. Külliyede hastane, tıp medresesi, cami, misafirhane, imaret, hamam ve köprü gibi daha pek çok sayıda birim bulunmaktadır. Burada olduğu gibi çok yönlü yapıların içinde bulunduğu külliyeler aynı zamanda dönemin sosyal devlet anlayışını yansıtmaları yönüyle oldukça önemlidir. Nitekim akıl hastalarının Avrupa'da cadı avıyla yakalanıp içine şeytan kaçmış, ruhunu cinler çalmış denilerek yakıldığı, hunharca katledildiği, hasta ve sakat kişilerden tiksinilerek, iğrenilerek uzaklaşıldığı ve ölüme terk edildiği bir dönemde diğer Osmanlı şifanelerinde olduğu gibi Sultan II. Bayezid Külliyesi şifanesinde de hastalara şefkatle yaklaşılmış, sağlıklarına kavuşmaları için o zamana kadar emsali görülmemiş yöntemlerle muamele edilmiştir. Ve ne acı ki bu durumun günümüzde de hala devam ediyor olması Avrupa'nın insanlık yönünden, insanlığa verdikleri değer yönünden ne kadar vahşi olduklarını gözler önüne sermektedir. Zira dünyayı etkisi altına alan Covid-19, diğer bir ismiyle koronavirüsü sonrası pek çok Avrupa ülkesi yaşlı ve kronik hastalığı olan kişileri adeta ölüme terk etmiş, ölen kişilerin cesetlerini ise oradan oraya sürükleyerek bu acı gerçeği bir kez daha gözler önüne sermiştir.
Uzun yıllar dertlilere deva olan Darüşşifa daha sonraki süreçlerde sadece akıl ve ruh hastalarının tedavi edildiği bir merkez haline gelmiştir. Bu hastanenin en büyük özelliği ise tedavide elbette ki dönemin hekimlik bilgilerinin kullanılmasıyla beraber musiki, su sesi ve bitkilerin güzel kokularının da kullanılmış olmasıdır. Bir grup hanende ve sazende haftanın belirli günleri burada kendilerine ayrılmış olan mekanda her hastanın durumuna göre farklı makamlarda musiki icra edip onların rahatlamasına vesile olmuştur. Hastaların musiki sahnesindeki belli zamanlarda düzenlenen icralar ile rahatlatılması kadar ortada konumlandırılmış fıskiyeli mermer havuz da aynı amaca hizmet etmiştir. Buradan yayılan su sesi musiki yapılmayan günlerde hastaların sakinleşmesi için önemli bir rol üstlenmiştir. Darüşşifa'nın iki ana bölümü bulunmaktadır. Birincisi bizzat hastaların tedavi edildiği Darüşşifa'nın yani hastanenin kendi binası, diğer binası ise bir nevi hastaneye eleman yetiştiren, personel yetiştiren tıp medresesidir. Darüşşifa'nın ise içinde üç ayrı bölüm bulunmaktadır. Birincisi poliklinikler ve hizmet binalarının olduğu ilk bölümdür. Burada kiler, mutfak, bekçi odası ve zorluk çıkartan akıl hastalarının tecrit odası, göz doktoru odası, cerrah odaları, çamaşır odası ile bir şurup odası gibi birimler bulunmaktadır. Normal şartlarda da külliyenin mutfağı imarathane bölümünde yer alır. Fakat burada hastane içerisinde de ayrı bir mutfağın olduğunu görüyoruz. Çünkü şifanenin mutfağı hastalara göre yemeklerin hastalara göre yapılmış olduğu ayrı bir mutfaktır. Burada hazırlanan yemekler doktor kontrolünde hastalara göre hazırlanmıştır. Bu haliyle aslında bu mutfakları bir manada diyet mutfağı olarak değerlendirmemiz mümkündür. İkincisi ise yönetici binalarının olduğu bölümdür. Bu bölümde ise o dönemde hekimbaşı ve üst düzey yöneticiler ile ilaç deposu bulunmaktaydı. Üçüncü bölüm ise şifanenin kalbi dediğimiz ana tedavi bölümüdür. Burada ise hem musiki sahnesi hem de ortasında fıskiyeli bir havuz yer almaktaydı. Burası yine diğer açık odalara göre daha genişçe ve pencere açıklıklarının da daha fazla oluşuyla da farklılık göstermektedir. Burada odalar merkezi bir alana açılmaktadır. Bu da daha az personel ile hastaların tümünün gözlemlenebilmesine, acil gelişilebilecek tıbbi ve güvenlik için hemen anında gerekli durumlarda anında çabuk bir şekilde müdahale edilmesini kolaylaştırmıştır. Bir bütün olarak külliye, kültür tarihimiz açısından oldukça önemlidir. Bu bölüm günümüzde Sağlık Müzesi olarak hizmet vermektedir. Buradaki odalarda hangi hastanın kimler tarafından nasıl tedavi edildiği mankenlerle anlatılmaktadır.
Evet, hastane ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Teşekkür ediyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.